Zaman sen çekiyorsun ya otomatikmen Mehmet çiftleşiyorsun.
Tamam.
Ben çiftleştiğim zaman Mehmet kalır.
Bir dakika abi, bir dakika bir anlatayım sana. Sen Cemal çiftleşsen çiftleşmiyorsun. Sen buraya geliyorsun. Buna gelince tamam.
Sabit kalıyorsun ama.
Ha, ondan sonra her rakip bastırdığı zaman otomatikmen sen böyle geliyorsun yine. Bu iki önün arkasını öne geçiyorsun. Cemal senin yerine geliyor. Cemal tefekkür.
He.
Her rakip bastırdığı zaman Cemal sen Mehmet'le çiftleşiyorsun.
Tamam.
Sen bunlarla önüne geçiyorsun. Bu üçlüyü yine burada üçlü yapıyorsun. Hücumdaysan otomatikman bu geliyor, bu geliyor. Sen buraya geçiyorsun. Yerine göre gelinceye kadar. Burada bütün olan topları sağ solu kullan. Mehmet, bütün buradaki toplar sende toplanıyor.
Tamam hocam.
Bütün toplar, duran toplara sen gidiyorsun.
Tamam hocam.
Tamam baba. Otomatikman fazla rakiple uğraşmana gerek yok. Rakip sana hakaret yapabilir, sana baskı yapabilir, seni oyuna düşürmek için sen düşme.
Aynen. Tamam hocam.
Yani rakibin bütün oyunları senin üstünde kuruyor.
Tamam hocam.
Tamam mı? Evet. Tamam.